Evet arkadaşlar, ben <clears throat> Huma H5 Monster PC'yi kutu açılışını yapmıştım. Şimdi bunun Windows 11 Pro satın almıştım. Sanırım FreeDOS şeklinde istemediğim için tabi satın aldım ama FreeDOS şeklinde gelmiyor. İlgili arkadaşlar bu Windows 11'i ilgili Windows 11'i aslında bir nevi kuruyorlar. Ama kurulumun tamamlanması için bir nevi bizim kendi kişisel ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Ben diğer bilgisayarı Huma H4 olanı kurdum. Şimdi H5'e geçelim. Şimdi adım adım sizlerle birlikte gideceğiz. Ne yaptık? Kutu açışını yaptık. Windows'u satın aldım. Satın almazsanız FreeDOS şeklinde geliyor. Siz başka yerlerden kendiniz BIOS ekranlarına girip Windows'u kurabilirsiniz ya da satın alıp kurabilirsiniz. Ben Monster'dan Windows özelleştirdiğimde oradan satın aldım. Şimdi bakalım. Güç düğmesine basıyorum. Evet. İlk Monster amblemi çıkıyor. Burada bir nevi Windows'un kurulumunu tamamlamamız isteniyor. Onu tamamlayacağız. Bu arada ilk PC kutusundan çıkardığım gibi hemen açmadım. Şarja taktığımda şu güç düğmesi yeşile döndü. Bir yarım saat 45 dakika bekledim. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz. İşte ilk Windows 11 amblemini gördük. Buradan Windows'un ara birimi Türkçe İngilizce mi olsun? Ben İngilizce seçeceğim. Siz buradan Türkçe de seçebilirsiniz. Yes diyorum. Ve adım adım ilerliyorum. Buradan Turkey seçip ilerliyorum. Buradan Türkçe Q, Turkish Q klavye deyip ilerliyorum. İkinci bir klavye dili eklemek istiyor musunuz? Hayır. Buradan tekrar Turkish Türkiye seçiyorum. Turkish Q.
Bizden bir Wi-Fi şifre Wi-Fi'ye bağlanmamızı istiyor. Ben ilgili kendi Wi-Fi'me bağlanacağım. Sonra devam edeceğiz. Burada internet bağlantısını da gerçekleştirdikten sonra next diyelim. Dediğim gibi siz Türkçe'de kurabilirsiniz. Ben İngilizce kuracağım. Checking for updates, güncellemeleri check edecek. Herhangi bir güncelleme varsa yapacak. Şimdi güncellemeleri alıyor. Birkaç ayarları yapacak. Bu noktada beklemekten başka bir şey yok. Burada bizden lisans istiyor. Microsoft'un hemen accept diyoruz. Device name, cihazın adı ne olsun? Onu soruyor. Ben kendi ismimi yazdım. Eğer kişisel bilgisayarsa kişisel bilgisayar gibi bir isim koyabilirsiniz. İş bilgisayarıysa iş ile alakalı bilgisayarlar koyabilirsiniz. Fark etmez. Next diyorum. İlerliyorum. Burada kişisel bilgisayar mı, iş ve okul mu? Kişisel diyoruz. Next diyorum. Microsoft hesabınız varsa onu girin. Ben Microsoft hesabımı gireceğim. Bir önceki de şey istedi. Parmak izi. Microsoft hesabımı girdikten sonra parmak sensörü istedi. Yani şuradaki güvenlik için. Ben istemedim şu anlık. Es geçtim. Şu anlık pin girebilirim. Parmak okuyucusunu daha sonra deneyeceğim. Burada bir pin gireceğim. Şunu seçerseniz karakter ve sembol da girebilirsiniz. Ben seçmiyorum. Devam diyorum. Next diyoruz. Burada Microsoft sizden location ve birkaç cihazla ilgili bilgiler istiyor. Ben genelde kabul etmiyorum. Siz de etmeyin. Hiçbir şey kabul etmeyin. Ve accept. Bu bilgisayarı ne için kullanacaksın diyor. İşte eğlence için. Bunu seçebilirim. Oyun için değil. School, okul falan olabilir. Resim mesim diyor. Business, iş olabilir. Bu ikisi yeterli benim için. Zorunlu değil. Bu arada.
Şimdi en çok merak ettiğiniz konulardan biri Office programları. Office programları maalesef lisanslı gelmiyor. Yani ben Windows'u satın aldım diye Office programları gelmiyor. Buradan alırsanız yıllık 1699 Euro ödemesi var. Microsoft 365 kredi kartınızı tanımlıyorsunuz. Ben bunu istemedim. Size tavsiyem öğrenci ablanız, abiniz varsa, kardeşiniz varsa üniversite ya da yüksek lisans yapan onların okul öğrenci mailiyle Microsoft'un sitesine girip Office 2016 ücretsiz kullanabilirsiniz. Ben de o şekilde yapacağım. Bilgi vermek istedim. Zaten elinizde bir lisans key varsa onu product key girip buradan girip etkinleştirebilirsiniz. Ama maalesef bu gördüğünüz Office programları şu an hiçbir şekilde aktif olmayacak. Continue diyorum. Yanlış dedim. Decline diyecektim. Yanlışlıkla continue dedim. Geri çıktım. Geri işareti şurada. Solda. Geri gidebilirsiniz. Decline diyorum. 100 GB storage istemiyorum. Bunlar para tuzağı. Aslında lazım. Ama işte. Update ediyor. Tekrar check ediyor. Updates. Buna next diyoruz. Evet. Hi diyor. Her şeyi hazır hale getirmeye çalışıyorlar. Bilgisayarınızı kapatmayın. Şarjdan da çıkarmayın arkadaşlar. Tasarım itibariyle bir Mac havası veriyor. MacBook alabilirdim bu arada. Yani bu fiyata MacBook Air alabilirdim. Ama RAM'i düşük. 8 GB RAM işimi görmezdi açıkçası. 256 SSD vardı. Ben daha iyi bir fiyatla 32 GB RAM, 1 TB SSD aldım. Yani bazı şeyler biraz mantıklı düşünmek lazım. Tabii ki MacBook çok iyi. Yani MacBook Pro özelleştirdiğiniz zaman 80-90 bin lira çıkıyor. Çok çok işinizi görür ama herkesin tercihi tabii. MacBook'larda da tabii 10 yıl sonra kendini bazı uygulamaları kısıtlıyor, yavaşlatıyor. Yeni ürünleri alabilmeniz için. Aynı şekilde telefonlarda öyle.
Arkadaşlar hemen çok kısa 5 dakika sonra bilgisayar açıldı. İlk bakışta Windows 11 Pro bende vardı. Ben onu almıştım. İlk izlenimimiz bu şekilde açılıyor. Bazı pinned yani sabitlenmiş uygulamalar kendiliğinden geliyor. Edge Word, burada WhatsApp, Spotify gibi, Prime Video. Diğer store kısmından indirebilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman burada lock yani kilitleyip işte kapatabilirsiniz. Buradan da kapatabilirsiniz. İlk izlenimimiz burada Norton 360 yani güvenli virüs, antivirüs gibi düşünebilirsiniz. Yüklü geldi direkt. Burada ilk yapacağınız iş bilgisayar açıldıktan sonra hemen şunu yapmanızı öneriyorum. Settings ayarlara gireceksiniz. Burada çok yüklü miktarda Windows Update diyeceksiniz. Güncelleştirmeleri denetle diyeceksiniz ve bir sürü update'ler çıkacak bu şekilde. Bunları hepsini indirmeniz gerekiyor ve bu biraz bekletiyor, bir yarım saat falan. Bu şekilde update alacak, güncelleyecek. Önemli güncellemeler var. Onun haricinde birkaç kere bilgisayarı yeniden başlatacak. En sonunda da işte şeye bakacağız. Driver, sürücülere bakacağız. İlgili sürücüler güncel mi değil mi? Onlara bakacağız. Zaten güncel değilse Monster bir flash'ta güncel driverları veriyor. Zaten en güncelleri de kendi sitelerinden bulabilirsiniz. O işler kolay. Bu şekilde şimdi ilk izlenimimizler bunlar. Tabi kullandıkça performansını tabi size yorumlarda belirtirim. Umarım iyi bir cihaz almışımdır. Beni üzmez. Kimseyi de üzmesin. Monster'a güveniyoruz. Bu bir reklam işbirliği falan da değil bu arada. Tamamen PC alırken tercihimi Monster'dan yana kullandım. Bu videoyu burada kapatayım mı kapatmayayım mı diye düşünüyorum. Şimdi çok bir şey kalmadı açıkçası. Yani geri kalan işte Windows 10 biraz kullanımı falan var. Biraz değişmiş arayüzler falan. Windows 10 gibi değil. Güzel olmuş. Yani ikonlar burada ortada. Search kısmı burada. Bunlar işte iki tane desktop falan açabilirsiniz. Widget'lar burada var. Chat dosyalar. Google Chrome istediğiniz kurabilirsiniz. Store kısmına indirebilirsiniz. Bu arada Monster'ı alırken Xbox 3 ay hediye şey veriyor. Yani 3 ay boyunca istediğiniz oyunları indirebilirsiniz. Onu da söyleyebileyim. Monster'ın güzel avantajlarından bir tanesi. Burada klavye ara birimi var bence. Türkçeyi seçelim. Bunun bilgisayarı ben ilk kurarken tabii şey seçtim. İngilizce seçtiğim için İngilizce dili İngilizce oldu. Siz Türkçe'de seçebilirsiniz bu arada diyebilirim.
Şey kısımlarını da söyleyeyim hatta. Sağ tıklayın buraya. Burada Task Manager'dan ziyade Device Manager var. Bunu açın. Burada işte mesela tek tek bakın, sarı bir şey var mı? Sarı bir böyle hint varsa, ipucu varsa o size şey söylüyordur. Yani beni güncelle anlamına geliyordur. Burada driverları da güncelleyebilirsiniz. Eski güncelleme falan da kalmış olabilir. Dediğim gibi USB'den bu driverları şey yapabilirsiniz. Güncelleyebilirsiniz. Burada ekran kartı gördüğünüz gibi gömülü şeklinde geliyor. Harici değil. Intel Iris grafik ara birimi geliyor. İş bilgisayarı olduğu için tabi. Siz oyun oynamak içinse tabi Nvidia grafik kartı olanı tercih etmenizde fayda var. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.